şu an örneğin Türkiye'nin ister Kemalist ister İslamcı resmi tarih yazımında şöyle bir şey vardır. 1946'dan itibaren Sovyetler Türkiye'den toprak istemiştir. Toprak istemenin neticesinde Türkiye yönetici sınıfı mecburen antikomünist ve Sovyet düşmanı olmuştur. Külliyen yalan. Hiç öyle bir şey yok. Birincisi, Sovyetler Birliği Türkiye'den toprak falan istememiştir. Bu bir yalan. Resmi olarak böyle bir talep olmamıştır. Ama elbette ki masalarda işte diplomatik bir takım zorlamalarla, sıkıştırmalar amacıyla İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetlere karşı gösterilen tutuma karşı bir rövanş olarak elbette ki bir şeyler söylenmiştir. Ama onlar masalarda kalmıştır. Yani bunları işte Selim Sarper, Feridun Cemal Erkin ikilisinin nasıl abarttığını, nasıl Türkiye'ye taşıdığını, onun üzerinden tek parti iktidarının neler yaptığını biliyoruz. Yani Amerikancılık geliyor.
Nazilere yönelik bir açık desteğe karşılık yapmıştır demek bu anlamda daha anlaşılır hale de getiriyor. Yani.
Büyük ölçüde öyledir. Yani siz 38'den itibaren o Türkiye Sovyetler Birliği Dostluk Anlaşması'nı adım adım askıya alacaksınız. Nazizmin geldiğini görerek, savaş Nazizmin iktidarını görerek, sonra savaşın geldiğini göreceksiniz. 39'dan en az 44'e kadar, yani Stalingrad'dan sonra artık Kızıl Ordu'nun Berlin'e doğru yürüyüşünü görene kadar krom satacaksınız. Denizaltılar boğazlardan rahatça geçecek vesaire. Ve sonrasında da Sovyetler buna yanıt vermeyecek. Verilen yanıt da öyle, dediğim gibi içeride anlatıldığı üzere ne işgal tehdididir ne toprak tehdididir. Bunların hiçbirinin olmadığı artık Amerikan belgeleriyle sabit, Türk Dışişleri'nin belgeleriyle sabit, Sovyet arşivleriyle sabit, hiç öyle bir şey yok. Eninde sonunda niyet 46'da Türkiye'yi masaya oturturken yeni bir dostluk anlaşması için elde koz yükseltmek. Bütün hikaye bu. Ama elbette ki Türkiye yönetici sınıfı bunu çok kurnazca, çok sinsice kullanıyor ve zaten Amerika'ya yanaşmak için bir bahane arıyor, bir gerekçe arıyor. Yunanistan'da iç savaş var. Yunanistan'da kralcılar yardım alacaklar. Türkiye kendisi de Marshall Planı'nın parçası olmak, Truman Doktrininin parçası olmak istiyor. Zaten savaşa girmediği için bir yanıyla pişman. Niye pişman? Çünkü işte İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulacak yeni dünya düzenine bizi çağırmayacaklar diye düşünüyor. Kaygıları var. Yani Korkut Boratav bunu çok net bir şekilde anlatır. İkinci Dünya Savaşı bittiğinde Türkiye'nin bütçesi de fazla veriyor. Dış ticaret açığı da yok. Dış ticaret fazlası var. Normal şartlarda Türkiye gibi bir ülkenin durup dururken Amerika Birleşik Devletleri'nden yardım istemesinin ekonomik hiçbir rasyonalitesi yok. Siyasi bir rasyonalitesi var. Nedir o? İkinci Dünya Savaşı boyunca köylünün kapısına vergi memurunu, tahsildarı ve jandarmayı yollamışsınız.
Bir hegemonya bunalımı başlamış. Dışarıda savaşa girmediğiniz için masaya oturtulmuyorsunuz ve antikomünizmi keşfediyorsunuz. Antikomünizm ve dinselleşmeyi keşfettiğiniz anda Soğuk Savaş'ın ileri karakolu olmaya dair bir talebiniz var. Amerika zaten sizinle İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren ve İngiltere ilişkileri kurmaya başlamış, üsler kuruluyor, dinleme merkezleri var vesaire vesaire. Ve günün sonunda Türkiye emperyalizme 23'ten 46'ya kadar görece taşıdığı özerkliği 46'da kaybediyor. Şimdi biz bunu, yani Sovyetler Birliği'nin Türkiye'den resmi olarak toprak istemediğini, bunun resmi politikanın, resmi tarihin bir mistifikasyonu olduğunu nereden öğrendik? Hocadan öğrendik. Sonradan mesela bununla ilgili yazılmış makaleler var. Mesela Behlül Özkan Hoca bunu birkaç sene önce yazdı. Çok net belgeleriyle, arşivlere dayanarak herhangi bir toprak, resmi toprak talebi olmadığını, bunu Türkiye yönetici sınıfının bilerek abarttığını hepsini anlattı. Örneğin bu çok önemli bir katkıdır. Bunun devamı